Ya o biraz fazla şey bir tahmin. O ancak şey durumunda olur işte. Yani Orta Doğu tamamen karışır. İşte savaş büyüme riski artar. Yani büyür bile demiyorum. Büyüme riski ciddi bir şekilde artar. O zaman tabii ki görebilir. Yani hiçbir şey göremez diye bir şey söz konusu değil. Görebilir tabii ki ama yani o biraz daha zayıf bir ihtimal. Yani oraya kadar geleceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yüksek petrol direkt bütün şeyleri, ülke ekonomilerini etkiliyor biliyorsunuz. Herkesin gözü bir anda petrole dönüyor. Şu anda Avrupa, Amerika, bütün dünya enflasyonla mücadele ederken yüksek petrol fiyatı hiç kimsenin işine gelmez. Yüksek petrol fiyatı dediğiniz zaman bu sefer Fed'in işte daha fazla sıkılaşmaya gitmesi, daha fazla faiz arttırması, Avrupa'nın öyle ki Avrupa kimin açıklaması vardı? ECB'nin galiba petrol fiyatlarını gözlüyoruz diye en son açıklamalar. Şimdi petrol fiyatlarının artması hiç kimse için iyi bir senaryo değil tabii ki. Özellikle şu anda enflasyonla mücadele ederken. O nedenle yani çok büyük karışıklık olmadığı sürece oraya çıkacağını zannetmiyorum. Şu anda işte 80 dolarlar düzeyinde şey oldu. İşte tabii bu son karışıklıklarla tabii 90 dolar seviyesine geldi. İşte 95 ile 80-89'da bir şey var zaten. Desteği var diyeyim. Onun altına yani şeye bağlı olarak tansiyon düşerse hala 90'ın altına gelebilir. 89-85'lere gelebilir. Yani 90 ile 80 arasında gezebilir diyeyim. Ama tabii bu dediğim gibi tamamen Orta Doğu'daki şeye bağlı olduğu için, konjonktüre bağlı olduğu için yani teknik olarak bir şey söylemek çok kolay değil. Şu olur, şu olmaz diye. Ama yani buradaki tansiyon devam ederse 90'ın üstüne atabilir. Tekrar 95 dolar seviyesine gelir. Oradaki sınır 100. 100 dahi çok kimsenin arzu etmediği bir rakam. 90'lar, 80-90'lar okey. Bütün herkes aşağı yukarı orada stabil olmasını kabul edebiliyor. Edebilir büyük ekonomilerde. Ama 90'ın üstüne çıkıp 100 dediğiniz zaman o biraz daha işi karıştırıyor. İşte bu dengeleri değiştirir.
Altın?
Altında da altın biliyorsunuz 1800'e kadar düştü. 1810'a kadar yok. 1830'a kadar mı düşmüştü? Yani o da aslında gene tabii altın karışık ortamlarda kaçacak bir nokta. Güvenli liman. Yine altının şu anda altın yatırımcılar da çok fazla aşağıya bırakmıyorlar. Şu anda 1918 seviyesindeydi sabah baktığımda. Orada da gene 1930 ile 1810 arası bir seyir var gibi görünüyor. Yine de karışıklık devam ederse o hızla 1930-1950 seviyelerine kadar gidebilir. Şu andaki hedef 1930 gibi orada. Tansiyon düşerse de gene böyle 1800-1900'lerde stabil olur diye düşünüyorum. 2000 tabii ki yüksek bir nokta ama o olmayacak değil. Dediğim gibi yine karışıklık olursa güvenli liman her zaman tercih edilir. Altına tekrar bir şey gelebilir ama sanki Buralarda tam böyle bir yukarıya da aşağı yönlü bir şey izleyecek. Yani altını genelde de şöyle bir şey oluyor. Altını tahmin etmek çok zor oluyor ama böyle altın yatırımcıları bir yukarı hareket yapıyorlar. Sanki böyle bana biraz bir yukarıya dönecek, yani bir 1930'a doğru çıkacak gibi geliyor açıkçası.
Hı hı. Peki Hakan Bey, son soru olarak şimdi böyle bir çalkantılı ve dalgalı ortamda yatırımcıya ne önerirsiniz? Hani kısa vadede nasıl bir portföy öneriniz olur?
Valla şu anda bir kere bu Orta Doğu'yu bir herkes <laughs> takip ediyor eminim. Etmeye devam etsin. O nedenle biraz temkinli olmakta fayda var. Hisse senedi tarafında da. Yani belki orada biraz hedge imkanlarından yararlı, portföy varsa hedge imkanlarından yararlanılabilir. Yani belki endeks shortlanabilir, bu şekilde gidilebilir ya da biraz portföyler azaltılabilir. Zaten işte belli de prim yaptıysa herkesin elindeki şeye bağlı. Borsa yatırımcısı için konuşuyorum. Belli bir prim yaptı, belli bir getiri sağladıysa biraz bir kısmı en azından kısmi olarak realize edilebilir. Bu beklenebilir. En azından bu hafta bir beklenebilir. Çünkü bu hafta kritik, işte Başkan Biden'ın da İsrail ziyareti sonrası işte kara harekatı şunlar bunlar. Bu hafta biraz beklemekte fayda var. Biraz portföy azaltılıp beklenebilir. Mevduat dediğim gibi biraz cazip olmaya başladı. Bu oranlarda biraz o tarafa dönülebilir. Artı altın yine ortamın durumuna göre karışıklık devam ederse altın dediğim gibi her zaman için bir güvenli liman. Güvenli liman olarak altın tercih edilebilir. Bunu da kontratlarla da yapılabilir. Fiziki almak da gerekmiyor. İşte bankalarda belli hesaplar var ya da işte borsada altın kontratları var. Onlarla da çok rahatlıkla yapılabilir. Biraz bir dağıtmakta fayda var. Özel sektör tahvilleri de aslında cazip. Orada da çünkü oranlar bayağı bir yükseldi. Enflasyona yaklaştı aslında. Güvenli, güçlü şirketlerin özel sektör bonolarına, tahvillerine de yatırım yapmasını, onu da radara almasını ben kesinlikle tavsiye ederim yatırımcıların. Ama tabii şimdi de portföy yönetim şirketi olarak da şunu söyleyeyim. Biraz da fonlar aracılığıyla yatırım yapsınlar. Yani herkesin her şeyi takip etmesi çok mümkün değil. Çok da gerek yok. Yani profesyonel yatırımcı yapsın ama diğer yatırımcıların ben biraz portföy yönetim şirketleri aracılığıyla, fonlar aracılığıyla yatırım yapmasını da tavsiye ediyorum. Çünkü o bizlerin işi, portföy yönetim şirketlerinin işi tamamen profesyonel olarak bunları yönetmek. Hem de çeşitlendirmek aynı zamanda. Bu çeşitlendirme nedeniyle de biraz yani gerçek manada portföy yönetim şirketleri ve yatırım fonları değerlendirilebilir. Onlardan yararlanabilir. Yani onu tavsiye ederim. Biraz daha profesyonel yönetime yönelmelerini tavsiye ederim.